AhmetHan, arkadaşlarına el sallamak ister misin? Herkese merhabalar. Bay bay yap bakalım arkadaşlarına. AhmetHan, şimdi biz bugün ne yapacağız? Ahmet Han'ın puzzle'larını yapacağız. Evet arkadaşlar, biz Ahmet Han'ın puzzle'larını yapacağız değil mi babacığım? Sen puzzle yapmayı seviyor musun AhmetHan?
Bu
AhmetHan, puzzle yapmayı seviyor musun? Evet, seviyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, dışarı parklara çıkmıyoruz değil mi babacığım? Çünkü dışarıda ne var babacığım? Dışarıda e var, virüsler var değil mi babacığım? Dışarıda e var, virüs var. Dışarı çıkmıyoruz. Evimizde oturuyoruz. Ne yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Oyun oynuyoruz. Değil mi babacığım? Evet. Şimdi önce ne yapıyoruz babacığım? Önce basit bu puzzle'ımızı yapıyoruz. Değil mi babacığım? Hayvanlarımız var burada. Daha sonra ne yapıyoruz babacığım? Orman hayvanları var. Uçan hayvanlarımız var.
Bak anne nerede?
Evet. Sonra tekrar bir or- orman hayvanlarımız var. Ama bunlar bunlar daha zor olan puzzle'larımız.
Anne nerede?
Evet. Sonra deniz hayvanlarımız var. Daha sonra en sonda arabalar, dütütlerimiz var.
Baba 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 anne nerede var?
Heh.
Anne nerede?
Evet, orada maymun var. Evet. Şimdi bunu koyalım AhmetHan buraya. Bunu da koyalım buraya. Bunu da koyalım buraya. En son bunu da koyalım buraya. Hı. Dur babacığım. Bir dakika babacığım.
Baba baba ne böyle?
Heh.
Ne ne ne
Evet. Tamam, şimdi buna geldik. Evet. Şimdi AhmetHan bunları buraya ayıralım. Şimdi sırayla yapmaya başlayalım. Tamam. Şimdi önce bu puzzle'ımızı yapıyoruz. Değil mi AhmetHan? AhmetHan bu puzzle'ı çok kolay yapabiliyor. AhmetHan hadi bakalım puzzle'ını boz. Boz, yeniden yap. Hadi bakalım. Heh, koy şimdi buraya. Hı-hı. Evet. Evet. Önce zürafa değil mi babacığım? Ne bunun adı?
Baba
Brava. Bu ne babacığım? Timsah. Evet, timsahı da yerine koydu AhmetHan. O ne babacığım?
dede
Zebra. Evet. Peki o ne babacığım?
baba
Vah vah. Evet, kurbağa. O ne babacığım?
bu
Bu kuş. Evet, papağan.
ne alfa
O ne? Ve aslan. Evet. Bu bitti. Dur babacığım, bekle şimdi. Alkış yapıyoruz önce. Alkış. Bitti. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bitti. Evet. AhmetHan, şimdi sırada orman hayvanlarımız var. Evet, şimdi AhmetHan hadi bakalım şimdi bunu boz. Orman hayvanlarımız. Boz, bir daha yap bakalım. Evet, boz şimdi bunu AhmetHan. Evet, AhmetHan bunu bozdu. Evet, şimdi bu ne babacığım?
S
Fil. Evet.
ne baka baka
O ne? Aslan mı? Ay, o karga değil babacığım, o aslan. O aslan babacığım. Karga nerede?
baka
Evet, orada karga var. Papağan ama ona karga diyor AhmetHan. Evet. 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 Papağanı da koydu AhmetHan. O ne babacığım?
ama ne bu
Ayı. Evet. <laughs> Evet, o da kuş. Evet, o ne babacığım? O su aygırı. O ne babacığım?
baba
Kaplan. Evet. Tamam. Alkış yap babacığım. Bitti. Alkış. Şimdi sırada. Şimdi sırada.
ne
Evet. Uçan hayvanlar. Evet. Uçan hayvanları yapacağız. Evet. Hadi bakalım. Boz şimdi AhmetHan bunu. Evet. Boz bakalım. Evet. Şimdi.
Evet, AhmetHan salyangozu koydu. Evet. Uğur böceğini de koymaya çalışıyor. Değil mi bu uğur böceği babacığım? Evet. Birazcık çevir babacığım onu. Birazcık çevir. Birazcık çevir babacığım. Hmm. AhmetHan.
Bebe.
Evet. Aferin. O da neydi? Tırtıldı. Evet. O neydi babacığım? O da arı. Arıyı da koydu. O ne babacığım? Bu ne babacığım? Sinek. Değil mi babacığım? Aferin. Bu da kelebek. Bu da bitti. Bir alkış daha yapalım. Önce alkış yapalım. Alkış yapıyoruz. Aferin benim oğluma. Bu da bitti. İkinci puzzle'ımız da bitti. Şimdi sıra tekrar orman hayvanları. Ama bu biraz daha zor. Evet, bu biraz daha zor. Çünkü hayvanlar tam değil. Yarım yarım. Bakalım AhmetHan bunu yapabilecek mi? Hadi bakalım. Oo, birinci parçayı koydu bile. Aferin oğluma. Hmm, ikinci parça da tamam. Wow, AhmetHan çok hızlı gidiyorsun. Evet. Hmm. Hadi bakalım, o neresi acaba?
Bu.
Evet, aferin. Şimdi de onu koyuyor AhmetHan. Evet.
Bu.
Tamam, onu da koydu AhmetHan. Evet. AhmetHan en sonunda da hayvanları söyleyelim, tamam mı babacığım? Evet, arkadaşlarımızla beraber hayvanları öğrenmiş olalım. Evet, şimdi söylüyoruz AhmetHan. Bu ne babacığım?
Baba.
Kaplan. Bu ne babacığım?
Alfa.
Aslan. Bu ne babacığım?
Mama.
Mamun. Bu ne babacığım?
Bebe.
Zebra. Bu ne babacığım?
Gog.
Bu su aygırı. Bu biraz zor. Söyleyemiyor AhmetHan. Bu ne babacığım? AhmetHan bu ne babacığım? Burada var ama bak. AhmetHan.
Ba.
Babacığım. AhmetHan başka şeye gitti. Evet, su aygırı. Doğru doğru. Ya sen bilmiyorsun baba diyor. Burada su aygırı var diyor. Bu ne babacığım? Fil.
H.
Bu ne babacığım?
Baba.
Zebra. Bu da timsah. Değil mi babacığım? Bu da timsah. Evet, alkış yapıyoruz AhmetHan. Aferin. Şimdi sırada deniz hayvanlarımız var. Şimdi deniz hayvanlarımıza geçtik. Şimdi AhmetHan boz bakalım deniz hayvanlarını. Evet, şimdi AhmetHan deniz hayvanlarını yapacak. Hadi bakalım, çevir babacığım önce böyle. Hı. Aferin oğluma, birinci parça bitti bile. Hmm.
Aa.
Aa, o olmadı oraya. Demek ki başka bir şey. Buraya yengeç lazım AhmetHan. Yengeç. Yengeci bulman lazım. Bunlardan hangisi yengeç? Yengeç nerede? Evet.
A.
Evet. Aferin. Evet. Evet. Evet, kaplumbağanın yarısı yok. Kaplumbağanın yarısını da yaptı AhmetHan. Evet. Wow, balığı da yerine koydu bile. Evet. Balığın Balığın ön tarafını da bulmamız lazım. Hmm, bu balığın ön tarafı nerede acaba? Nerede olabilir arkadaşlar? Siz buldunuz mu? AhmetHan buldu bile. AhmetHan buldu bile. Evet. Aa, bu balığın, bu balığın arkası yok. Bu balığın arkası nerede olabilir? Orada mı? Bakalım. Bakalım o mu? Evet arkadaşlar, AhmetHan balığın arkasını da buldu. Evet. Hmm. Wow, AhmetHan.
Bu anne.
Evet, o da koca bir balina. Balinayı da buldu AhmetHan. Evet, son parça kaldı. AhmetHan son parçayı da yerine yerleştiriyor. Yerleştir babacığım son parçayı yerine. Evet. Bu da bitti. Evet AhmetHan, bu da bitti. Şimdi yeni parçamıza geçiyoruz. Evet, yeni parçamıza geçiyoruz. Yeni parçamızda neler var AhmetHan? Düt dütler var. Evet, düt düt var. Evet, şimdi çevir babacığım bunları tek tek. Evet. Hadi bakalım. AhmetHan, yaptın mı babacığım sen bunu? Hmm. Hadi bakalım. AhmetHan çok hızlı gidiyorsun ya. Çok hızlı gidiyorsun. Düt dütü yapıyorsun, bitirmek üzeresin. Wow. AhmetHan, düt dütler bitti bile. Düt dütler bitiyor bile. Hmm. Evet arkadaşlar. Siz de evdeki puzzle'larınızı yapabilirsiniz. Hmm. Hadi bakalım AhmetHan.
Abi
Evet babacığım, hadi tak bakalım yerine. Ama onu çevir babacığım. Çevir onu. Çevir. Evet. Aferin oğluma. Son parça kaldı. Son parçayı da tak. Bitti. Evet. Bitti. Bunlar da bitti. Bütün hay- bütün hayvanları ve arabaları yaptık. Değil mi babacığım? Şimdi kaç tane yaptık sayalım. Kaç puzzle yaptık? Bir. Sonra ne geliyor AhmetHan? İki. Sonra üç.
D
Dört. Beş.
D Alka
Altı. Altı. Sen saymayı da öğrenmişsin AhmetHan. Bir daha sayalım hadi. Bir. Say.
E K G
İki. Evet, karga düştü. İki. Sonra üç.
E D
Dört.
V D
Beş.
P
Altı.
Alka
Evet, altı. Aferin. Bir alkış daha yapalım AhmetHan. Bir alkış daha yapalım. Aferin. Evet, biz bugün Ahmet Han'ın puzzle'larının hepsini yaptık. Siz de kendi puzzle'larınızı yapabilirsiniz. Evet, unutmuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Dışarı, parklara çıkmıyoruz. Çünkü parklarda ne vardı AhmetHan? E, parklarda ö var. Evet, ben Ahmet Han'a öğrettim. Parklarda virüs var değil mi oğlum? O virüsler bizi hasta edebilir. Değil mi? Evimizde kalıyoruz çocuklar. Okullar da tatil. Okulları olanlar televizyondan derslerini çalışıyor.
Evet. Evet, böyle AhmetHan gibi düt dütlerini oynuyor. Oyuncaklarını oynuyor küçük olanlar. Büyük olanlar da derslerini bitirdikten sonra ne yapıyorlar babacığım? Oyun oynuyorlar. Kitap okuyorlar. Gitti mi oğlum? Senin dütütün alta mı gitti babacığım? Hemen alalım onu. Hemen almamız lazım. Evet arkadaşlar, bizim videoyu kapatmamız lazım. Çünkü neden? Düt dütümüz alta gitti. Düt dütümüzü almamız lazım. Evet, hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Biz Ahmet Han'ın düt dütünü alıyoruz. Görüşmek üzere.